Topluma ait bir sıkıntıyı konuştuğumuz zaman hemen bize yorum geliyor. Hocam Silivri soğuktur, dikkat et. Ne yapalım değerli kardeşlerim? Yani size hakkı, hakikati anlatmayalım mı? Bu kürsülerden size neyi anlatalım? Yemek tarifi mi yapayım size cuma günleri? Pasta tarifi mi anlatayım? Kek tarifi mi anlatayım? Biraz hakikati konuştuğumuz zaman aman hocam Silivri soğuktur, dikkat et. Hemen bize dünya hapsini hatırlatıyorlar. Oysa ki Allah Celle Celaluhu hakkı, hakikati konuşmaya korkanları ebedi hapisle tehdit ediyor. Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb. Benim indirdiğim kitaptan işine gelen ayeti konuşup işine gelmeyenleri gizleyenler var ya, birilerini razı etmek için Kur'an'ın ayetlerinden bazılarını gizleyenler var ya, وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Dünyalık karşılığında benim ayetlerimi para karşılığında satanlar var ya, اُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ ف۪ي بُطُونِهِمْ اِلَّا النَّارِ. Onlar karınlarına ateş doldurmuşlardır. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ diyor Allah. Onları mahşer yerinde kayla almayacağım. Onlarla konuşmayacağım. Onlara acıklı bir azap vardır. Hakkı konuşmazsam Allah tehdit ediyor. Hakkı konuşursam dünyadakiler tehdit ediyor. Ne yapalım değerli kardeşlerim? Dünya hapsi gelip geçicidir. Ama ebedi alem bakidir. Bizim derdimiz Allah'ı razı etmek. Kulu razı etmek olsaydı şimdiye kadar kulunu çoktan razı ederdik. Allah bizi sevsin, alem bizi sevmesin. Allah bizi bilsin, alem bizi bilmesin. Allah bizden razı olsun. Alem bizden razı olmasın, hiçbir değeri yok değerli kardeşlerim.
Şimdi yine birileri rahatsız olur. Hoca gene bir laf söylüyor. Vallahi laf söylemiyorum. Ya ben toplumu aydınlatmaya çalışıyorum, aydınlatmaya. Şimdi biri der hoca gene şıkımıza mı karıştı? Baba şıkınız size mübarek olsun. Şıkınızın yüzünden telefon numaramı değiştim. Artık baktım tehdit, tehdit, tehdit. Telefonumu kapattım 20 senelik. Mesuliyetimiz var. Bu kürsü Hazreti Muhammed'in kürsüsü. Bu minber Hazreti Muhammed'in minberi. Burada hakkı konuşmazsak vallahi mahşerde kurtaramayız.
Ben Kur'an ayetiyle cevap vereyim, birileri kırılmasın. Allah Celle Celaluhu Hac suresinde diyor ki ya eyyühen nas, ey insanlar, bak hitap iki türlü gelir Kur'an'da. Ya eyyühen nas, ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler veya Allah bütün insanlığa hitap eder. Buradaki hitap bütün insanlığa. Hazreti Allah diyor ki ya eyyühen nas, ey insanlar, duribe meselun festemi'u leh. Size bir misal veriyorum, dinleyin diyor Allah. Ne diyor devamında? İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi. Allah'tan başka yardım istedikleriniz var ya, Allah'tan başka yardıma çağırdıklarınız var ya. Ayet ha. Ayet okuyorum. Allah diyor. Cenab-ı Hak diyor. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi. Allah'tan başka yardım istedikleriniz var ya, Allah'tan başka yardıma çağırdıklarınız var ya. Len yahluku zubaben velev ictema'u leh. İçimizde Arap olanlar var. Zubab nedir zubab? Sinek mi? Sinek. Doğru mu? Sivrisinek. Allah ne diyor? Benden başka yardıma çağırdıklarınız. Len yahluku zubaben velev ictema'u leh. Toplansalar, yan yana gelseler bir sineği, sivrisineği yaratamazlar. Allah meydan okuyor. Benden başka yardım istedikleriniz bir sineği bile de yaratamazlar. Ve ayetin devamına bakın. Cenab-ı Hak daha güzel şeyler söylüyor. Ve in yeslubhumuz zubabu şey'en. Hatta o sinek onlardan bir şey kapsa, sinek onlardan bir şey alsa, la yestenkizuhu min. Sinekten onu geri almaya bile güçleri yetmez. Sinekten o kaptığını geri almaya dahi güçleri yetmez. Da'ufet talibu vel matlub. Allah diyor isteyen de zayıf, istenen de zayıf. Ben ayet okudum. Ben ayet okudum. Ayet okudum. Allah diyor isteyen de zayıf, istenen de zayıf. Biz ne diyoruz? Kabre gidiyor. Ya bu işimi yoluna koy, ya bunu yap, bunu yap. İşte hurafe. Bilginin olmadığı yerde meydana çıkar değerli kardeşlerim ben.